Evet, Mira Kids'e hoş geldiniz. Bugün Mira. Neredeyiz Mira biz?
Hmm.
Kimin evindeyiz?
Hmm.
Babaannede miyiz?
Aha.
Evet. Köyde miyiz?
Evet.
Peki bugün ne? Bugün bayram mı?
Evet.
Bana bak. Evet, bugün bayram değil mi? Ne yaptık biz? Kurban mı kestik? Sen peki bugün ne yapacaksın? Tavukları mı yemleyeceksin?
Aha.
Hangi tavukları?
Burada.
Orada mı? Bakalım tavuklara. Tavuklar buradayım.
Ama bu gerçek tavuklar.
Evet. Al bakalım yemi. Hadi git yemle bakalım tavukları. Evet, Mira tavukları yemleyecek. Korkma ama yaklaşabilirsin. Korkma, yaklaş yaklaş, korkma. Yanlarına git. Yanlarına git. At böyle hepsini, gelirler. At.
Ama buraya şuraya gidiyorlar.
Bak sen yanıma gel, buradan atarım gelecek hepsi. Gel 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 gel. Bak bekle, bak şimdi gelecekler.
Baba hepsini alma. Biter.
Gel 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 gel.
Baba hepsini alma, biter.
Tamam sen de at o zaman, hadi sen de at. Gel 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 gel. Bak geldiler. At. Gitme gitme geriye, gitme sen. Sen tavuklara git at. Bak yiyorlar tavuklar değil mi?
Hmm.
Yiyor mu Mira tavuklar?
Ama buradakini yemiyorlar.
Çağır tavukları. Gelin de. Sen tavuklara yaklaş. Evet. Hangisi horoz? Evet, ver yemi ver. Bunlar biraz karınları doymuş bunların.
Ama
Karınları doymuş.
bak yiyorlar, gördün mü?
Evet.
Yiyorlar.
Tavukları bir kovala bakayım nasıl kaçacaklar. Hızlıca koş yan üstlerine doğru kaçarlar.
Al baba.
Bitti mi?
Hı?
Doydu mu tavuklar?
Yok daha şurada yem var.
Nerede yem var?
Şurada attım. Ama yemiyorlar.
Yarın da neyi göreceğiz? İnekleri mi?
Evet.
Nerede inekler?
Bilmem. Ay şurada.
Evet. Güle güle.
Ben tavukları yakalayayım.
Yakala. Yakala tavuğu yakala. Büyük tavuğu yakala. Büyük büyük olanı yakala.
Hı?
Kaçmaz, yakala, korkma. Git.
Ama bu yüzden şey yok.
Hayır korkma. Git yanına, seni seviyor. Bak kaçıyor, korktular senden. Kovala, yakala yakala.
Oy.
<laughs> Kaçtılar. Yakala. Yakala.
Ama koşmuyor ki. Kaçıyorlar. Ama kaçıyorlar.
Tamam yeterli. Onlar yorulmuşlar. Bay bay.
Baba bir daha yanı vermek istiyorum.
Tamam bay bay yap. Bana bay bay yap. Görüşürüz de.
Görüşürüz.
Mira Kids'e hoş geldiniz arkadaşlar. Mira bugün ağaçları suluyor. Öyle değil mi Mira? Sen seviyor musun ağaçları?
Hı? Çok eğlenceli. Bunlar yiyor mu bizim gibi?
Havalar sıcak olduğu için ağaçlar susamış mı?
Hı hı.
Bakalım hangi ağacı suluyor? Portakal ağacı suluyor Mira.
Öğretmenim bana kafamı suluyor diye ondan kafamda sucuk oluyormuş.
Evet. Havalar çok sıcak olduğu için ağaçlar da susuyor değil mi?
Hı?
Bana bak. Evet çok güzel. Neyin sesi geliyor?
Gıdık gıdık mı?
Tavuğun sesi geliyor.
Hı?
Tavuk. Hadi şimdi gel bu ağacı sula.
Hı?
Bu ağacı sula. Burada da çam ağacı var.
Ay.
Gel gel gel. Evet, biraz da bu ağacı sula.
Şu küçük ağaçlar düşüyor.
Evet.
Hı. Şimdi hangi ağaca sürüyor?
Şimdi bir de o diğer çam ağacının sıra.
Hı. Tamam.
Aa, dut yemek ister misin?
He?
Dut yemek ister misin?
Nerede?
Bak burada ağaçtan dut kopardım. Bak.
Vay, bana versene.
Çok güzel. Elini bulaştırmadan ye. At ağzına. Çok lezzetli.
Ama ben sevmiyorum.
Çok lezzetli.
Sevmiyorum ki.
Bir bak. Sen küçükken yiyordun ama onlardan. Ağzına at bakayım nasıl. Tadına bak, geri sevmezsen geri atarsın. O ne gibi biliyor musun? Çilek gibi tadı var.
Hı.
Ye bakayım.
Yok.
O zaman suya at, tavuklar yer. O suyun içine at.
Hı? Tamam.
Aa, yüzüyor mu?
Siyah.
Evet, Mira ağaçları sürüyor.
Bak şu uçuyor.
Bay bay Mira.
Bye bye.
Mira Kids'e hoş geldiniz. Mira bugün tarlada sebzeler toplayacak. Şimdi burada bamyalar var. Mira hangisi bamyalar? Bunlar mı?
Hı?
Bunlar, bak bunlar bamya değil mi? Bamya ama daha çıkmamış tam. Şimdi ileride başka şeyler toplayacağız. İlerle, yürü sen, biz geliyoruz. Evet, biber tarlasında Mira.
Hı.
Ne oldu? Yürüyemedin mi orada? Soğanlar var. Görüyor musun soğanları? Bak onlar soğanlar. Gel.
Alayım mı?
Yok, şimdi almayacağız. Gel sen beni takip et.
Ben önden geçiyordum.
Takip et beni. Tamam, şimdi gel sen. Burada soğanlar var. Mira.
Yaşayacağım bana nevi?
Efendim? Evet gel bak, burada da başka şeyler var. Gel. Koş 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 koş.
Ne oldu?
Bak bunları da görüyor musun? Bu bitkileri.
Hı?
Gel şimdi. Bakalım.
Baba.
Mira gel. Bak bunları görüyor musun?
Baba. Hı?
Gel sana biberi göstereceğim. Bak biber bunlar. Gördün mü biberi?
Hı.
Biberler yetişiyor, biberler çıkıyor.
Hı.
Evet, şu kafanı biraz şöyle kaldıralım mı? Ya da yok, böyle olsun.
Koyayım mı?
Koy onu da. Koy. Evet, bir tane koy, tamam gel. Elini fazla yüzünü sürme biraz.
Gel bakalım. Evet Mira, burada da börülceler var bak. Görüyor musun? Bunlardan da toplayabilirsin birkaç tane.
Tamam.
Topla.
Bunlar mı?
Hayır hayır, bak bunlardan.
Hı.
Bunlardan toplayacaksın.
Bir tane yeter.
Evet. Yok yok, bir tane daha topla.
Ama bir tane yeter.
Şunlardan toplayacaksın. Bundan bundan. Bunlardan gördün mü?
Hı, dur.
Evet. Gel şimdi başka yerlere bakalım. Neler varmış. Evet. Şimdi bak burada neler varmış. Salatalık bitkileri var. Git ilerle ilerle ilerle. Sana göstereceğim şimdi. Bunların içinde salatalık olabilir. Bakacağız. Gel bak bakalım salatalık var mı bunların içinde? Varsa toplayalım. Olur mu?
Hı?
Buralarda yok. Bakalım sen de bak Mira, içine var mı salatalık diye, bunun içine bak. Hiç yok. Daha olmamış çiçekler çünkü daha çiçekleri taze.
Yok. Hı hı.
Evet.
Salatalık yokmuş.
Evet. Evet, burada bir tane yeşil bitki kurbağamız var. Nereye gitti? Atladı. Gördün mü Mira? Yeşil yeşil.
Görmedim. Aa, kelebek.
Evet, kelebek var.
Hı?
Bak bekle, ben sana o kurbağayı göstereceğim. Yeşil bitki kurbağamız vardı burada.
Hı. Göremiyorum.
Göremiyor musun? Dur.
Ben nasıl geçeceğim?
Sen gelme buraya. Sen oradan yürü. Ben buradan mı yürüyeyim?
Anne ben senin yanına geçeyim de.
Hiç salatalıklarımız, şeylerimiz olmamış, hıyarlarımız olmamış.
Anne ben önden geçiyorum.
Geç yanıma. Gel buraya. Biber göstereceğim sana, gel. Büyük bir biber var, gel bak. Burada.
Geliyorum.
Bak. Görüyor musun? Büyük bir biber var, gördün mü?
Bana versene, ben buradayım.
Oraya mı koyayım?
Hı hı. Bunun içine.
Kopardım.
Ver.
Al, koy onun içine Mira. Bakayım kovanın içinde neler var. Kovayı doldurabildik mi? Dolduramadık. Çünkü daha yetişmemiş bu ürünlerimiz çok. Daha çok olunca daha çok toplayacağız. Evet Mira, burada da kavunlar olacak ama bak bu kavunu fareler yemiş. Görüyor musun? Fareler kavunu yemiş. Bana bak be. Şaşır hayret et değil mi? Yemişler. Bak görüyor musun? Fareler kavunu yemiş.
Hı.
Kemik.
Biz de.
Mira şimdi burada neler var biliyor musun? Kabaklar var bak. Bu kabaklar büyüyecekler daha. Bunlar şimdi koparılmaz. Bunlar daha küçük, görüyor musun kabakları? Bu kabak büyüyecek daha.
Hı hı.
Değil mi? Büyüyünce kabak yemeği yapacağız.
Hı hı. Baba ben önden geçiyorum, önden.
Tamam, sen önden geç. Geç, önden buradan yürü.
Baba sen de benim arkamdan yürü.
Tamam.
Aa.
Ne oldu? Burada da yine kavun şeyimiz var ama kavun bir çiçekleri ama daha kavunlar olmamış. Gel bak, burada domatesler var.
Aa.
Ama daha tam olmamışlar ama domateslerin olmamış hallerini görebilirsin. Gel.
Bakayım.
Gel bak. Buradalar bak. Bak görüyor musun domatesleri? Buradalar. Ama daha tam olmamışlar. Gördün mü?
Hı hı. Hı hı, büyümedi.
Kırmızı olacak bunlar değil mi daha?
Hı hı. Büyümemişler.
Bak burada da var. Görüyor musun?
Aa, büyümediler.
Evet. Bak burada da küçük küçük domatesler var. Bunlar daha büyüyecekler.
Aa, bu da daha büyüyecek.
Evet.
Büyük bir domates gördüm.
Evet gel bak, burada var. Ben sana bunu koparayım. Ama bu daha tam olmamış ama böyle de yenilebilir. Al sen onu kovaya at.
Hı hı.
Attın mı kovana?
Hı hı. Bir tane de koyayım.
Bakayım ne topladın?
Biber.
Bir bakabilir miyim?
Ben biber gördüm.
Evet.
Şunu da alayım.
Bana göster ama. Aldı, kopardığını bana göster.
Ama birkaç tane kapayım. Dur. Sen say.
Tamam, bana göster koparınca. Bana göster bir. Bakayım bir nasıl bir şey? Evet.
Ay yaprak.
Evet. Tamam, yeterli yeterli biber.
Yaprak koptum.
Biber yeterli.
Bir dakika, kaç tane toplayayım da. Ah. Ay bu küçük.
Mira bak burada ne var? Mısır ekmişler. Mısır çıkmış, görüyor musun?
Bir şey mi?
Evet. Bak görüyor musun? Bu mısır. Mısır neyi bu? Bir bakayım.
Bu mu?
Mısır koçanı bu. Evet. Bu bir mısır koçanı.
Hı hı.
Bunun içinde bu da biraz daha büyüyecek. Bunun içinde mısırlar oluşacak. Onu toplayacaklar. Sonra popcorn yapacaklar. Patlamış mısır yapacaklar.
Hı hı.
Mira gel bak, burada da domates var. Burada da domatesleri toplayabilirsin.
Aa,
Gel gel, hayır onları değil, buradakileri.
büyük mü?
Büyük değil ama küçük kırmızı domatesler var bak. Geç öbür taraftan geç. Şu tarafa geç. Bak görüyor musun, burada var.
Aa, alayım.
Topla. Küçükleri topla. Evet, onu kovana koy.
Onu da koy. Hayır o değil, o değil. Kırmızıyı, kırmızı olanı. Yeşili toplama.
Ama ben yeşille seviyorum.
Ama yeşil o daha olacak, kırmızı olması gerekiyor onun. Kopar onu da. Evet.
Bakayım.
Hadi gel.
Vay, şurada kocaman var. Ama yeşil.
Evet. Bak burada da var. Ben sana bir tane büyük vereceğim. Sen buraya giremezsin. Ben gireyim. Oo. Oo. Bak.
Oy.
Al ikisini de at kovana. Evet.
Bunlar büyümüş.
Evet. Mira gel bak burada ne var. Gel bak, tanıyacak mısın bunu? Gel. Ne bu? Bu ne?
Aa, karpuz.
Evet. Ne bu? Karpuz.
Hı hı.
Ama daha büyüyecek bu. Bunu toplayamayız.
Hı hı.
Bu daha olmamış.
Hı hı.
Tavuklar yumurta yapmışlar. Burada Mira, tavuklar yumurta yapmış buradalar. Hemen gel, bunları bana vermelisin ve sabah kahvaltısında yiyeceğiz.
Hı hı.
Gel ver o yumurtaları. Tavuklar yumurta yapmış.
Bir.
Bir yumurta.
İki.
İki yumurta.
Üç.
Üç yumurta.
Dört.
Dört yumurta. Evet Mira 4 tane yumurta topladı. Mira bu yumurtaları sabah kahvaltısında yiyecek misin sen?
Hı hı. Ama ben doyuyordum.
Doyuyor musun bunları yerken?
Hı hı.
Başka yerde de yumurta varmış. Onu da toplamaya gidelim mi?
Hı hı.
Hadi gel. Çabuk takip et beni. Koş sen önden. Sen önden gel.
Tamam.
Gel. Mira 4 tane yumurta topladı. Bunlarla omlet mi yapmak istersin Mira, yoksa haşlamak mı istersin?
Ayağım taş taş olmuş.
Evet Mira, yumurtalarım burada. Çabuk gel. Başka yerde de yumurta varmış. Oraya da bakacağız. Çabuk. Çabuk çabuk koş. Evet. Mira yumurtalarını götürüyoruz. Mira tavukların sesini duyuyor musun? Bak yumurta yapmış, gel. Bak. Tavuk burada bir yere yumurta yaptı. Onu alacağız. Nereye yapmış olabilir? Bakalım. Nereye yapmış olabilir yumurtayı?
Bilmem.
Ama tavuk burada bağırıyor. Burada bir yere yumurta yaptığı için bağırıyor. Aa gel gel gel.
Evet.
Çok yumurta var burada hem de. Bak gel.
Evet.
Dur. Bunları kır. Bak. Anne çok var burada. 3, 6.
Mira, tavuğun yumurtalarını gördün mü orada? Çok yapmış. Hadi onları bana tek tek ver bakayım.
Tamam.
Evet. Sayarak ver bana.
Bir.
Bir. Evet.
İki.
Dikkatlice ver. İkinci yumurtası bu tavuğun.
Üç.
Üçüncü yumurtası.
Dört.
Bakayım. O tavuğun dördüncü yumurtası. Evet. Son. İki tane mi kaldı? Beş. Tavuğun beşinci yumurtası.
5. Altı.
Evet, tavuğun altıncı yumurtası. Mira, tavuk ne kadar çok yumurta yapmış değil mi tavuklar?
Hı hı.
Bir sürü yumurta topladın. Al. Tut bunu böyle.
Ay. Oldu.
Evet. Evet. Teşekkür et tavuklara. Teşekkür ederim tavuklar de. Kırabilirsin ama dikkat et.
Hı?
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Mira Kids hoş geldin. Mira'nın babaannesi Mira için süt sağıyor değil mi Mira? Hadi gir bak bakayım, babaannenin yanına girelim yavaşça. Git. Korkma ama bir şey yapmazlar inekler. Kızım böyle dur. Kucağıma gelme, kucağıma gelme. Sadece böyle.
Hoş, hoş.
Sütü içip büyüyecek misin?
Hı hı.
Mira, inekler de aynı ahırda burada. Bunlar buzağları. Mira da burada inek.
Hala bak hele.
Dur biraz daha gitti. Evet Mira. Gelebilirsin şimdi, çıkalım hadi. Babaanne ineklerde sütü sağsın.